Kimseyi kınamamalısın. Hangi imtihanın hangi zamanda kapını çalacağını bilemezsin. Bugün küçümsediğin, yargıladığın, yadırgadığın bir ömür yarın senin alın yazın olabilir. Çünkü insan biri ne kadar onu anlatırsa, ne kadar empati kurmaya çalışırsa çalışsın, kendi yaşamadan bazı kişinin yüklerini, sıkıntılarını, dertlerini de anlayamaz. Yani sen acıyı görmeden sabrı, yokluğu görmeden de varlığın kıymetini bilemezsin. Hayatında başına gelmeyen her imtihan insana sadece kelimelerden ibaret gibi gelir. Ancak yaşadığında da kalbine mühürlenir. Bugün güldüğün dertler yarın seni ağlatabilir. O yüzden de şunu söylemek istiyorum. Hayatımızdaki başka kişilerin dertlerini, tasalarını dinlerken onları yargılamak, yadırgamak yerine sadece ve sadece onlar için kalbimizden geçtiği gibi dua edebiliriz. Rabbim imtihanlarını Ya Hannan adına, Ya Latif adına kolaylaştırsın şeklinde. Ya Mubdi adının hürmetine, bütüne katkı olması niyetiyle sevgilerimle.